Yepyeni bir video ile herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncunun ihtiyacı olan en temel ekipmanları içinde barındıran bir set inceleyeceğiz. Evet, bugünkü konuğumuz Rampage'in Fitment serisi. Bu kutunun içerisinde hem klavye, hem kulaklık, hem mouse hem de mousepad bulunuyor. Yani böyle bir set alıyorsunuz, ondan sonra oyuna hazırsınız. Bu setlerin en büyük avantajı tek tek ekipmanı toplamakla uğraşmıyorsunuz. Bunun için ne fazladan zaman ne de para harcamadan hepsine sahip olmuş oluyorsunuz. Tabii bu setimiz çok uygun fiyatlı bir set. Neredeyse bir ürün fiyatına dörtlü bir sete sahip olma imkanını bize sunmuşlar. Zaten birazdan incelerken de fiyatını göz önünde bulundurarak inceleyeceğim bu nedenle. Yani daha çok fiyat performans ürünlerinden oluştuğunu düşünüyorum bu setin. Gelin daha yakından bakalım, gerçekten öyle mi? İnceleyelim. Evet, şimdi biraz kutumuzu inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi taşıyabileceğimiz tutma aparatı mevcut. Şöyle ortaya baktığımızda da klasik Rampage kutularında olduğu gibi mat yüzeye parlak olarak ürünün görsellerine yer verilmiş. Kutunun arkasına şöyle genel olarak baktığımızda modeli burada yazılmış, Rampage'in logosu var. Ürünün görselleri de parlak olarak işlenmiş yine ve ürünün özellikleri bulunuyor. Klavye, kulaklık ve fare ayrıca burada Türkçe olarak yazılmış. Dileyenler burada videoyu durdurup özelliklerine bakabilirler ama ben zaten birazdan videonun içerisinde özelliklerinden bahsediyor olacağım. Hemen kutuyu açıyorum. Bu arada videoyu izlerken hala abone olmadıysanız hemen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bundan sonra sizin istekleriniz doğrultusunda ilerleyebilmek için her hafta videoma yaptığınız yorumdaki ürüne göre bir sonraki haftanın ürününü belirleyeceğim. O videoda da kimin isteği üzerine o ürünü seçtiğimi videoda belirteceğim. Kime ait olduğunu da görmüş olacaksınız böylelikle. Ayrıca en beğendiğim yorumu da videoda paylaşacağım. Kim bilir, belki bir sonraki videoda sizin yorumunuzla veya sizin incelememi istediğiniz ürünle karşınızda olurum. Bundan haberdar olabilmek için zili açmayı unutmayın. Şu an zaten halihazırda her cumartesi günü akşam altıda video paylaşıyorum. Okullar kapandıktan sonra bu sayı artacak. Neyse, hemen şimdi abone olmuş olan herkese çok, zaten abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. E hadi devam edelim o zaman. Let's go! Kutumuzdan ilk olarak mousepad çıkıyor. Tabii şöyle biraz yamulmuş. Şimdi kenara alıyorum bunu. Daha sonra klavye bizi karşılıyor. Bunu da şimdi kenara alıyorum. Ürünün içerisinden bir tane de kullanma kılavuzu çıkıyor. Ürünün garanti belgesi de bunun içerisinde olduğu için bunu da atmıyoruz. Kenara alıyorum ben şimdi. Evet, buradan da mouse'umuz çıktı. Bunu da hemen kenara alıyorum. Son olarak da burada kulaklığımız bulunuyor. İlk olarak mousepad'imizi inceliyoruz. Şöyle. Bu zamanla tam olarak oturur diye düşünüyorum. Şimdi kutunun içerisinde biraz yamuk olduğu için. Burada bir tane oyuncu görseli işlenmiş. Everest. Zaten Everest'te bildiğiniz gibi Rampage ile aynı firmaya ait. Üstü kumaş dokumalı, altı da kaydırmaz böyle suni deri gibi bir yapıya sahip. Ve karşınızda mouse'umuz. Mouse'umuz gayet güzel bir tasarıma sahip. Işığı yandığında birazdan daha detaylı olarak göreceğiz zaten. Şöyle daha yakından göstereyim size.
Yan taraflarda şöyle işlemeleri var. Mouse'umuzun üzerinde yedi tane tuşumuz mevcut. Sağ ele uygun olacak şekilde konumlandırılmış tuşlar. Şöyle sol tarafta gördüğünüz gibi iki tane tuşu var. Bu arada yüz on sekiz gram ağırlığına sahip bir mouse. Ayrıca şöyle mat süet gibi bir dokuya sahip. Öyle bir plastik. Yani bilirsiniz biraz yumuşak hissiyatı veriyor ama tabii sert bir plastik. Şöyle. <laughs> Kablosu da bir buçuk metre uzunluğa sahip. Örme bir kablo. Gayet sağlam duruyor. Şöyle yakından da göstereyim. Bu arada mouse'umuzda bin iki yüzden yedi bin iki yüze kadar dört farklı D P I ayarı bulunuyor. Bunu da belirteyim. Hemen güce takıyorum. Bir de ışıklarına bakalım. Evet, güce taktık. Bu kadar ışık varken bile şöyle göstereyim. Işıkları çok net belli oluyor bence. Bir de ışıkları biraz kısayım, öyle görelim. Evet, ışıkları iyice kıstım şu anda. Işıkları daha net görebilelim diye. Şöyle yanlarını göstereyim. Her tarafından ışık saçılıyor diyebiliriz bu mouse için. Renk modları arasında geçiş yapabilmek için de şuradaki tuşa basıyoruz. Şu anda R G B modunda rengarenk. Devam ediyorum. Şöyle renk geçişleri oluyor. Burada da sabit renkler görüyoruz. Tek tek renkleri yanıp söndürüyor. Burada da yavaş yavaş renk dönüşleri oluyor. Bu modlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Az ama bence yeterli. En güzelinin de tabii ki de R G B olduğunu düşünüyorum. Evet, karşımızda klavyemiz var. Klavyemiz metal bir kasaya sahip. Şöyle zaten her tarafından belli oluyor. Metal metal. Mekanik bir klavye değil karşımızdaki. Membran bir klavye. E, bu fiyat için gayet normal olduğunu düşünüyorum. Mekanik klavye bekleyemezdik zaten. Klavyemiz altı yüz yirmi gram ağırlığa sahip. Metal olmasına rağmen gayet hafif olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen hızlıca arkasına da bakayım. Burada ayakları var. Şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Şu alt kısımlarda iki tane kauçuğu var. Kaydırmaz özelliğe sahip. Başka da hiçbir yerinde kaydırmazlığa dair hiçbir şey yok. Şöyle açayım ben, açık olarak kullanayım. Şöyle kaydırmasına bakayım biraz. Yani biraz kaydığını söyleyebilirim. Çok kaydırmaz bir yapıya sahip değil. Şunları kapatayım, bir de öyle bakayım. İlginç bir şekilde bu tarafı kaymıyor, şu tarafı çok kayıyor. Neden öyle bilmiyorum. Yani kayıp uçup gitmeyecek ama kayar yani. Çok sağlam da durmuyor açıkçası. Neyse, hafif bir klavye olduğu için normal olduğunu düşünüyorum. Çok sarsarak oynamazsak da bir sıkıntı yaratmaz bizlere. Şöyle tuş takımına bakacak olursak karşımızda tam bir klavye mevcut. Numpad'i ayrı olarak konumlandırılmış. Multimedya tuşları da yine ayrıca konumlandırılmış. Yön tuşları ayrı. Enter tuşu büyük olacak şekilde sevdiğimiz gibi. Ayrıca Shift tuşumuz da büyük. Yani oyuncular için tasarlanan bir klavye olduğu için büyük olması daha kullanışlı hale getirmiş diye düşünüyorum. Hemen klavyemizi güce bağlayalım, bir de ışıklarını görelim. Bu arada kablomuzdan bahsedeyim. Kablomuz da yine mouse'da olduğu gibi örme bir kablo. Uzunluğu da bir buçuk metre. Yani çok uzun değil ama yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle daha yakından da göstereyim.
Gayet sağlam örme bir kablo. Hatta bu şekilde fiyat performans ürünü olan bir klavye için gayet başarılı ve kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Evet, güce bağladım. Şimdi hemen ışıkları da kısayım. Evet, ışıkları söndürdüm. Gördüğünüz gibi gökkuşağı renklerine sahip bir klavye. Şöyle seslerine bakıyorum hemen hızlıca. Yani mekanik bir klavye olmadığı için tabii hissiyatı daha farklı. Şöyle bir metalden kaynaklı bir Enter tuşunda büyük tuşlarda muhtemelen bir ses geliyor. Yok, Enter'da geliyor. Büyük tuşlarda geliyor yine. Enter'da daha çok olacak şekilde. Ama membran bir klavye olduğunu anlıyorsunuz zaten. Şimdi bir ışıklarına bakalım. Şöyle şu tuşa bastığımızda ışıkları kapanıyor tamamen. Tekrar basıyorum, açılıyor. Tek tuşla bunu hallediyor olmamız çok güzel olmuş. F N artı Page Up veya Page Down yaptığımızda parlaklığıyla oynuyoruz. Page Up dedikçe artıyor. Page Down dedikçe de azalıyor. Şöyle bakıyorum hemen. bir, iki, üç, dört. dört kademeli olarak da parlaklıktan oluşuyor. Şimdi ışıkları açayım. Diğer özelliklerine öyle devam edelim. Klavyemizin yine sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de oyuncular için çok kullanışlı olan Windows tuşunu kilitleyebilme özelliği. F N'le Windows tuşuna bastığımızda kilitleniyor. Yine aynı şekilde açabiliyorsunuz. Membran bir klavye olduğu için, yani mekanik olmadığı için tuşları çıkartmak ve takmak bir tık daha zor diyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi membran bir klavye. Gerçi çok da zor takılmadı ya. Yine takılıyor. Yani temizlemek falan isterseniz yine kolaylıkla çıkartıp takabilirsiniz. Genel olarak klavyenin tasarımına baktığımda gayet güzel, oyuncular için başarılı bir tasarım olmuş. O yüzden tasarımını ben beğendim. Metal olması da ayrıca bir hava katmış. Ayrıca şuradaki detaylar falan da güzel olmuş. Şurada hem böyle tutma yeri gibi hem de telefonu koyabileceğiniz bir yeri mevcut. Şöyle hemen telefonumu da koyayım. Yani oyun oynarken veya bir şey yazıyorsanız burada telefondan bir metin belki aktarmanız gerekiyordur. Oradan bakarak bir şey yazabilirsiniz, ödev yapabilirsiniz ya da oyun oynarken bir şey izlemek için kullanabilirsiniz. Bu detay da tasarım olarak güzel düşünülmüş diye düşünüyorum. Evet, son ürünümüz de kulaklığımız. Şöyle kulaklığımıza genel olarak bakacak olursak kulağa oturan kısımları yumuşak sünger, böyle suni deriden oluşuyor. Şu yan tarafta birazdan ışığını yaktığımızda daha detaylı görürüz zaten bu kısmını. Rampage'in logosu mevcut. Yine aynı şekilde bu tarafı da öyle. Şurada mikrofonu istediğiniz gibi, yani tam bıraktığınız noktada durmasa da yönlendirebiliyorsunuz istediğiniz gibi mikrofonunu. Burası da kafaya tam oturacak şekilde tasarlanmış. Zaten biraz sonra deneyeceğim. Bu kulaklığın tek dezavantajının menteşelerin olmaması diyebilirim. Kulağınıza nasıl oturur tam olarak bilmiyorum. Yani düz bir yapıda olması lazım. Herkesin kafasına göre uyum sağlayabilecek durumda olması daha iyi olurmuş menteşeleri olsaymış. Ama dediğimiz gibi zaten bunlar fiyat performans ürünleri. Şöyle kablosuna bakalım. Yine kulaklığımızın kablosu da örme bir kablo. Şöyle yakından da gösterecek olursam.
Yine sağlam örme bir kablo. Uzunluğu da iki nokta bir metre uzunluğuna sahip. Gayet ideal bir uzunluğa sahip olduğunu düşünüyorum bir kulaklık için. Şöyle kulaklığımızın uçlarına bakacak olursak üç adet ucu mevcut. Bir tane U S B ucu var. Şöyle göstereyim. Bir tane de mikrofon, bir tane de kulaklık için üç farklı çıkış yapmışlar. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi bir de güce bağlayalım. Işıklarına bakalım. Yine ışıklarını daha iyi görebilmemiz için hemen ışıkları söndürüyorum. Işıkları biraz kıstım. Gördüğünüz gibi burası R G B ışıklara sahip iki tarafı da. Mikrofon kısmında da şöyle mavi bir aydınlatma kullanmışlar. Görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Biraz beyaza dönük oluyor tabii ki kamerada. Şöyle hemen yan tarafında ses ayarı var. Bir tane ses tekeriyle ayar yapabiliyorsunuz sesini. Bu da güzel, kullanışlı. Yani yeterli olduğunu söyleyebilirim ben şahsen. Bir de kulağıma takalım, ses testi yapalım. Nasıl gelecek sesi? Ayrıca bir de mikrofonu da test ederiz. Evet, kulaklığımızı bilgisayara bağladım. Şimdi nasıl durduğuna bakalım, hem de ses testi yapalım. Şöyle gayet güzel oturdu benim kulağıma. Ama tabii menteşeli olsaydı daha iyi olabilirdi. Herkese uyabilirdi o zaman ama şu an biraz şans işi. Bana uydu ama size uyar mı bilmiyorum. Onun için bir yorum yapamam açıkçası ama ben de gayet oturdu. Yani şu anda kendi sesimi bile zor duyuyorum. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bir de müzik açayım. Bakalım. Sesini buradan ayarlayabilmek de iyi olmuş. Hemen bütün sesleri fullüyorum. Neyse, müzik testini de bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle kendimi daha iyi duyabilmek için kulaklığı aşağı indiriyorum. Yani son ses olmasına rağmen hem bilgisayardan hem de kulaklıktan sesi sonuna kadar açtım. Yani hiç asla kulağımı rahatsız edecek bir ses yoğunluğu olmadı. Ses yüksekliği olmadı yani. Yani çok bas veren bir kulaklık olduğunu söyleyemem. Yani normal bir müzik dinlemek için orta seviye bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Zaten oyuncu kulaklıklarında çok fazla bas aramayın yani. Oyuncu kulaklığı olarak kullanılacağı için gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Normal müzik dinlemek için de günlük olarak da kullanılabilir yine aynı şekilde. üç tane çıkışın olması telefonunuza bağlayarak da rahatlıkla kullanabilmenizi sağlamış. Bu arada o da iyi olmuş. Şimdi bir de mikrofon testi yapalım. Şöyle kendi mikrofonumu çıkartayım. Kulaklığın mikrofonunu takayım. Sesimi oradan duyun. Bir de oradan bakalım. Evet, mikrofonu taktım. Şu an beni kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Sesim nasıl geliyor? Ben de sizinle birlikte dinleyeceğim. Şu an kendi sesimi bile zor duyuyorum ama yorumlarda sesin nasıl olduğunu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Neyse, şimdi oyun testine geçelim. Klavye şu an çok değişik geliyor bana. Yani normalde mavi switch'li klavyeye alışkın olduğum için membran klavye basıyorum sanki basamıyormuşum gibi hissediyorum ama gayet kullanışlı oyun oynarken şu anda.
Mouse için sadece şöyle bir şey söyleyebilirim. D P I ayarı artı ve eksi tuşları olsaydı daha iyi olurdu. Bu şekilde ayarlamak pratik olmuyor tek tuşla. Onun dışında mousepad gayet rahat kayıyor. Çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Kullanışlı yani. Bu arada kulaklık çift kanal, gayet rahat ses kasabiliyorsunuz o yüzden. Gayet kullanışlı. Tabii yedi bir sevenler için çok uygun olduğunu söyleyemem. Ama çift kanal seviyorsanız beğenirsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir set yapmışlar. Gayet kullanışlı. Böyle bir set alıp rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hadi bakalım neredesiniz? Üçüncü olduk ama olsun. <laughs> Neyse, oyun testimiz de bu şekildeydi. Gayet kullanışlı. Sadece alışmış olmanızla alakalı farklılıklar yaşayabilirsiniz. Yani kulaklık gayet güzel. Çift kanal sevenler için gayet kullanışlı bir kulaklık. Güzel ses veriyor. Yani oyun için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Mekanik bir klavyeye alışkınsanız bu tabii size daha farklı gelebilir membran bir klavye olduğu için ama sonuç olarak güzel, kullanışlı bir klavye yani. Mouse'u çok beğendim gerçekten. D P I ayarını çok fazla oynamıyorsanız ki hani tuşu var bunun için ama çift tuşu olsaymış daha iyi olurmuş. Onun dışında gayet beğendim. Ya elim biraz terletti açıkçası. Hani bir saat falan oyun oynayınca gayet elim terliyor ama bir kayma yapmıyor. Dokusundan kaynaklı olarak herhangi bir kayma yapmadı. O da normal diye düşünüyorum. Bence on numara beş yıldız bir set olmuş. Evet, ürünlerimizi güzelce inceledik. Setimizin içerisinde çok fazla ürün olduğu için teknik özelliklerden unuttuğum şeyler olmuş olabilir. O yüzden açıklama kısmına teknik özelliklerini her biri için ayrı ayrı yazıyor olacağım. Genel olarak yorum yapacak olursam her biri profesyonel bir oyuncu ekipmanı olduğunu söyleyemem tabii ki de ama kesinlikle fiyatına göre çok uygun, çok iyi ürünler olduğunu söyleyebilirim. Yani çok fazla para harcamadan bir oyuncu ekipmanı düzmek istiyorum derseniz bu seti size rahatlıkla tavsiye edebilirim. Zaten Rampage firmasının garantisi altında olduğu için gayet güvenilir olduğunu da söyleyebilirim. Neyse, lafı daha fazla uzatmıyorum. Ürünün fiyatını görmek isterseniz aşağıda bırakacağım linklerden hepsini takip edebilirsiniz. Buraya kadar videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Attığım videolardan anlık olarak haberdar olabilmek için zili açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.